Şimdi. Yani şimdi kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik şuradan çıkalım. Şuna gidelim. Yani görünüyor mu? Şöyle yapalım. Bakalım görünüyor. Kime? Yani. Hadi. Yani hadi. Heh. Tamam. Başlıyor. O zaman oyunumuza başlamak için tıklayın. Şimdi arkadaşlar nasıl atlayacağımı göstereyim. Şöyle yapalım. Tamam, bu iyi. Böyle iyi. Şimdilik. Şöyle atlayalım. Ay. Bacım kırılmış lan. Buralar kırılmış. Yani. Suya atlamak istemiyorum. Taş atlayayım. Au. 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 Ne? Yani bütün kemiklerim kırılmış. Şimdi şeyime bakayım. Stop. Stop dedim. Tamam. Şimdi normalmiş. Şu anlık normal. Aslayalım. Oo. Au. Oh, oh. Çok acıdı yani. Oh. Oh. Arkadaşlar şöyle bir kemiğim kırıldı yani. Öyle bir kemiğim kırıldı ki. Kafamı azıcık kırmışım. Bacım, bu bacım nasıl kırılmadı la? <coughs> Yani.
Aferin oğlum, taşa düş. Ay. Al. Bir daha şey. Ben size bir yukarıya çıkayım. Size bir şey göstereceğim. Şurada yani. Şurada bir delik var yani. Görüyorsunuz. Yani bir deliğin var olduğuna. Bak şurada bir delik var ya. Yani delik var. Bak delik. O yüzden oraya girmiyoruz. Şuraya atlayalım. Oh. Yani tekrar oynatacak. Da aşağıya atlamayacağım. Yani. Atlama! Lan atlama! Ben atladım yani. Atladım. Ay. Oha, 8 tane şey mi kırılır? Oğlum yani. Yani 8 tane. Oha, birisine çarptım ya. <laughs> Şey kopuyor abicim, şey kopuyor. Basıyorum. En baştan yani. Oo. İnternet koptu. Niye atlıyorsun? Delikten atlayayım mı yani? Delik. Ay. Oy. Hiçbir yerim acımamış ama azıcık acımış. Kemiğim kırılmış. Azıcık kemiğim kırılmış. Atlayalım. Şu taşı atlamak istiyorum. Ay. Au. Au. Kolum kırılmış, bu bacım kırılmış, bu taraf kırılmış. Kafam bile kırılmış yani. Böyle kafam kırılmış. Ay, bağırsaklarım kırıldı yani. Taşa. Oh. 60.
Lay. Arkadaşlar yani şu anlık ve atlamak zorundayım yani. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hadi ben o zaman atlıyorum. La yanlış yere atlıyordum yani. Ah. Oha. Ne oldu lan? Hayır. Hayır biraz. Allah. Ay. Kafam çok acıdı ya. Aa, oh, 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 oh. 28 mi? Ben taşa atladım ya. Bacım kırılmış, buram kırılmış, buram kırılmış, buram kırılmış. Her yerim kırılıyor yani. Şimdi sıra şu suya atlayalım. Şimdi bak bir yere çarpmayacağım, suya atlıyorum. Bakalım. Aa, 9 kemiğim kırıldı. Yani hiçbir şey olmadı yani. Buralarım kırılmış. Yani deniz güzel yani. Havuz, havuz diyorum. Allah bismillah.
Saçmalama insan, sen Türk kahvesi içmez. Tamam yaparız normal kahve.
Aa!